Mücadele ruhu.
Kendi savaşını veren ruhun her daim çatışmaya ihtiyacı vardır. Tasasızlık, ciğerlerini kanla doldurma isteği uyandırır onda. Mücadele edecek bir şey bulamazsa her anı yalnızlığın ve ölüme özlemin acısıyla geçer. Nihayetinde kendine saldırır. Hedef yoksunluğu aklını tırmalar, durmak yerine kanında boğulmayı yeğler. Huzuru kaosta arar savaşçı ruh, amacı onu düzene sokmaktır içten içe. Acı teferruattır. Ölüm ise sisler arasında kalmış altın meyveli bir ağaçtır onun için. Düşlerini süsleyen özlemi ölümdür. Yalnızlığının sonu, öfkesinin ardına saklanmış dinginliğidir yaşamının. Son başlangıçtır, bunu sezer. Çatışma onu besler. Eğer direnecek bir şey bulamazsa kendinden nefret eder. Duygusu hiddete dönüşebilir. Esas isteği ölümsüzlüktür. Çünkü bilinç dışında varoluşuna anlam katabilecek tek şey budur. Tanrı ile psişik bağı herkesten kuvvetlidir ama en çok ona, onu savaşmak zorunda bıraktığı için kin duyar. Bu duygu hakikidir. Bir ayağı bu dünyada, diğeri ise ölümün ötesine geçmiştir. Huzura erebilmek için yaşarken savaşmak zorundadır. Hareketsizlik hiddetini doğurur ve bu mutlaka kendine yönelir. Savaşçı bir ruhun yazgısı asla durmamaktır. Yenilmez olmaya en yaklaştığı an Tanrı ile barışmasına denk düşer.
Yorgunluk ve bitkinlik.
Yorgunluk, gerçeğin çarpıtılmasıdır. Mecburiyet sağlam bir hal aldığında anlar insan ki, hakiki bir mecburiyetten söz edilemez hiçbir zaman. Her şeyin ötesindeki istencin yanılsamasıdır bu ya da hayatta kalma içgüdüsünün gözleri boyamasıdır. Tek mecburiyet ölümdür hakikatte, kalan her şey seçimdir. Yorgunluk, seçilmiş ve alışkanlık haline gelmiştir. Her gün yarı ölür, yeniden doğar insan uyuduğunda. Arada geçen zamanda yorgunluk benimsenmiştir bir kere. İnsan ömrü tek ve yekpare uykudur. Yaşadığı sürece uyanıktır aslında kişi. Ömür, bölünmüş binlerce uyuklamanın toplamıdır. İstek her şeyin ötesindedir. Yorgunluk ise istencin sönümlenmesidir. Yalnızca bir alışkanlıktır ki tersi de öğrenilebilir. Esasen beden bitkin düşer, akılsa asla yorulmaz. Bitkinlik ve yorgunluk bambaşka kavramlardır. Yaşamı seçerse insan asla yorulmaz, yaşam ki sona varır, ölüm korkusu yorgunluk yanılsamasını yaratır. Oysa adanmışlık korkusuzluk bahşeder, hakikati gösterir insana, sandığından çok daha fazlası olduğunu kavramasını sağlar.
İkinci şans.
İkinci şansı vermek ancak zayıf bir ruhun, kendi benliğine tutunamamışlığın sonucudur. Çocukluğun ilk gülüşlerinde yaşamın amacı belirlenir. Amacı kendisi olan, hayata değil, kendine tutunan, ikinci şansı varoluşuna hakaret olarak algılar. Çünkü onun için zaman tamamen içseldir yolculuğunda ve öznel zamanının gerisinde kalan her şeyi reddeder. Aksi bilincinin tüm işleyişine ters düşecektir. İçsel zaman durmadan ilerler. O da durmadan tırmanarak kovalar onu. Geride kalan her şey artık yok olmuştur. Yaşama tutunansa dışarıya baktığından bu kaybolmuşluğu göremez. Çoğu zaman bu öz saygı eksikliği şeklinde görünür. Kendine tutunanın zamanı macerasıdır ve akışını içinde hissettiğinden tırmanırken zirvesine yuvarlanmaktır yokuş aşağı, ikinci bir şans vermek. Şahsi davasına ters düşer, benliğine zıt yöndedir. Gözü zirvesinde olan geri dönerse her daim tökezler. Hayata tutunan için bir denizse yaşam, varoluşuna tutunan için bir dağdır.
Düşmanlar hakkında.
Düşman belleyen her zaman ardını kollar, oysa düşmanı dostudur insanın. Aksi bakış kaçırır uykuları gelecek ve geçmiş arasında arafta. Dost şifa olabilir, düşman ise kendini iyileştirmeyi öğretir insana. Muallak doğası yüzünden hakiki bir dostluktan asla söz edilemez insanoğlunda. Sevgi dağılgan, nefret katıdır. Nefretini dönüştürürse kişi güce evrilir, yaşam dolaşır damarlarında çünkü hakiki duygudur nefret. Sevgi ve güvense anlık ışımalarıdır yansıyan aynadan, başkasında kendimizi gördüğümüzden vardır onlar. Çıkarlar uğruna bir illüzyondur kimi zaman. Hakikatse ardı sıra birer domino taşı gibi devrilerek saf yaşam enerjisine vardırır nefreti. Küllerini de savurur sevgiye. Şanslıdır insan düşmanını dost belleyebiliyorsa, ensesi ardında göz istemez o zaman. Hayatın iyileştiremediğine düşmanıyla şifa bulur. Çünkü insan ona nefretle bakan bir çift gözde kendini gördüğünde, sevgi duyabiliyorsa yansımasına artık incinemez olmuştur bir kez. Yalnız kendi benliğine güvenir artık. Bir dev verir varlığı, kendini koşulsuz sevebilir böylece. Dostun gözleri berraktır ama yakınlaşmak sınırlar çizmeyi gerektirdiğinden sahtedir de. Oysa gaddarca sınırların ardına geçmek istemektir düşmanlık. Dostane bakışlar ince camdan berrak bir aynadır. Yüreğin sırrı görünmez onda. Kin ve nefret ise bir kapıdır. İçinde benlik saklı olan, yüreğiyle bakan düşman olağanca kötücül. Sevgi anahtarıdır yüreğinin ve bir kez görürse düşmanın içindeki asıl olan cılızlığı devleşir insan varoluşu. Ardına bakamaz artık. Geçmiş uykuya dalar tatlı hülyalarla. Gelecekse artık ileri, tek yoldur korkusuzluk ve mutluluk içinde. Bilinçli düşünüşün çok daha gerisinde, varoluşumuzu gözleyen, bilinç dışının anlaşılması imkansız boyutlarında, aklın ötesinde kalan, farkında olunan ya da eşiğin altında fark edemediklerimizin ötesinde, yüce hükmüyle her şeye tepeden bakan karlı bir dağın tepesinde çok hassas bir terazi var bence. Şaşmaz bir tutarlılıkla ölçüm yapan ve her hareketini tartan, ezelden beri her insanın beyninde, erişilmezliğin sonsuzluğunda asla değişmeyecek bir terazi. Ölümden sonrasıyla alakalıdır işte tam da bu yüzden. Herkes eninde sonunda bu soyut kavrama, insanlığın saf ortak vicdanına bağlıdır. Bu saflığın karşısına konmuş her hareketinin ağırlığıyla insan ruhunun sonsuzluktaki ışığını biraz daha soldurur. Yaşayan insan hem de gözlemcisidir benliğinin. Çoğu zaman fark etmez bunu, ancak geriye dönüp düşündüğünde anlar. Zihnin uçsuzluğunda bu değerlendirme başka bir mekanizma tarafından yapılır. Yaşamın akışında göz ardı edilen pek çok şeyin dışında, seçimlerin yarattığı sonuçlar ve onlara neden olan sebeplerin, iyilik ve kötülüğün hakikatinin ancak kusursuz tutarlılığıyla bütün bir ömre hakim olan, insanın çarpık adalet duygusunun ötesinde tanrısal bir yargıyla cezalandırılması gerektiği duygusu. Kaçınılmaz olarak herkes bu tanrısal yargıcı bilinç dışında barındırır. Müdahale etmenin ya da etkilemenin mümkün olmadığı bir şeydir bu. Ölüm sonrası hakkında bir fikrimiz yoksa herkes inanmak istediğine inanmakta özgür demektir. Ruh sonsuz olmasaydı düşünüşümüz bir böceğin yaşantısından pek farklı olmazdı.
Bence ölümden sonra insanoğlunun sahip olabileceği ve ona ait olan tek şey ruhunun aydınlığıdır. Geriye bir tek bu kalıyor olmalı. Bir celladın duyduğu gurur ve aldırmazlık ya da işinden aldığı zevk, bilinmeyen dağın tepesinde benliğinde başka türlü değerlendirilecektir. İnsanın değil, insanoğlunun ortak vicdanını zedeleyen her şey ruhu karanlığa gömecektir. Tertemiz doğan her insanın ne kadar kirlendiği, görülen lekelerle değil, sonsuz ihtimaller denizinde daha adil bir şekilde değerlendirilecektir. Kavramanın imkansız olduğu bir şeyi anlamaya çalışmak ancak bu şekilde akla büründürülebilir. Çünkü akıl adaleti arar durur. Böylece ebedi yaşamının parlaklığını kendi seçecektir insan. Bileceğimiz tek gerçek ölümdür ve dünyada tek adil olan da odur. Tanrı varsa eğer her yerde olmalıdır. Tam olarak bu aşkınlığı yüzünden adalet duygusu bizimkine benzeyemez. Ancak böyle açıklanabilir bir çocuğun işkence görmesi. Dünyayı ve evreni kendi haline bıraktığı gibi sonsuz ruhunun ışığını söndüren insanı da zifiri karanlığının zebanisi olarak kendi haline bırakacak ya da evrende bir aydınlık olup özgürleştirecektir.
Yalnızlık.
Yalnızlığı ne kadar derindeyse ve kendinden ne kadar saklayamıyorsa sevgiye ihtiyacı da o denli büyük olur insanın. Belleğin kaybolmuşluğu arasında bir yerlerde çocukluğun kuytularında sıkışır ruhun yalnızlığı öyle erişilemez ve güçlüdür ki bütün hayata tesir eder. Kendi illüzyonunu yaratmaya uğraşır durur yalnız. Onu fark etmemek için her türlü yola başvurabilir kişi. Her adımda gölgesidir aslında ve bazı gölgeler diğerlerinden daha karanlıktır. Herkesinki muğlak, tekinsiz ve değişkendir ve sadece kendisine benzer. Uçurumun başında beklemeye bekliyordur yalnız. Mutlak hareketsizlik bundan doğar ve durdurak bilmez bir yaşam devinimi de aynı anda. Yaşam doğurur onu, o da yaşamı. Gölgesini geride bırakmak zorunda kalır insan. Gölgeyi biraz olsun aydınlatabilense sevildiğini hissetmektir. Kapkara bir yalnızlık ölümcül olabilir ama yüce bir amaca da hizmet etme güdüsü doğurabilir geleceğe bakmak için. Ya da imkansız bir sevgi ister gölgesizlik, boyutları yeryüzüne sığmayacak kadar büyük. Eğer hissin yok olması tamamen insanlara bağlanmışsa hastalandırır, her zaman boş kalacak göz bebekleriyle körleştirir. Ruhun, hayatın tamamına ihtiyacı vardır iyileşmek için. Tanrısaldır çünkü saf yalnızlık, insansa hayata bağımlıdır. Barışabilirse koşulsuz ve gerçek sevme yetisine ulaşır kişi. Ve onlar ki ileri yürüyenlerdir, yalnızlığından kaçmadan insanlığın kabında eriyenler. Geçmişe saplanış, gölgenin kovalanması hakiki kısırlığa yol açacaktır ruhun mutlak tecrite. Sevildiğini hissetmekse ta içeride bakma cesareti verir yalnızlığa ve ancak o zaman hakiki sevebilir insan. Tanrı'yı da ancak o zaman duyabilir dimağında.
Cehennem.
Cehennem fikri ancak dayatılmış olandır. İnsanoğlunun doğası gereği bahsedilmemiş bir cehennemi hayal edebilme yetisi yoktur. Sebep saf soyut acıdan kaçma dürtüsüdür ve olağanca kuvvetiyle bilinç dışına gömer, kaybeder onu. Hayal edebildikleri kendisine öğretilenlerin izdüşümüdür. Somut olarak açıklanmazsa anlatıların hepsi sönük kalır, bilinç eşiğinin üstüne asla çıkamaz. Bence cehennem ruhun karanlığıdır. Felçli ve hareketsizdir. Körler neşeyle savunur benliğini. Dünyaya körlük acının bir kısmını siler çünkü. Ama ruhun körlüğünün çıkmazı işkencelerin en büyüğüdür. Hayatta tutan şey neyse odur ruh, bir enerji.
Yaşarken gözünü bile kırpmaz insan ruhu, bir anlık karanlığı deliliğe dahi sürükler. Öğretilen cehennem fikri her zaman parlaktır. Çünkü ölüm karanlığı çağrıştırır ama ruha işlemez bu boğuk imge. Parlaklık, zıt bir fikir olduğundan korkar insan. Olabildiğince somut gelir ona çünkü acı böylece. Belirsizlik pekiştirir sancıyı. Cennetini ise her yerde görür. Bu yüzden kördür ona. Ruhun hareketi ve aydınlığıdır cennet bence. Dört yandadır. Öyle her yere yayılmıştır ki hissedilemez, duyarsızlık oluşmuştur. Yaratılışı gereği insan bir anlatı olmadan ne cehennemi hayal edebilir ne de kapaksız gözleriyle ruhunun yaşamın her yerinde gördüğü cennetini hissedebilir. Sonuç kesin bir bilinmezliktir. Ölümüne kadar var olacak bir kafa karışıklığıdır ebedi ruhunun akıbeti. Dinlerse kafa karışıklığını düzene sokma çabasından ibarettir.
Ufken.
En başından beri ifade edilemeyen öfke hiçbir zaman üst üste birikmez, tersine her zaman dibe çöker. Bilinç yükü kaldıramaz. Zamanla anlamsızlık duygusu yüzeye çıkar onun yerine. Çukur ne kadar derinse çözüm o kadar zordur. Eğer dipten tepeye doldurulmazsa yabancılaşma açığa çıkar ve sonu gelmez döngünün burgacında kendine dışarıdan bakar bilinç. Tek çıkış yolu zamana boyun eğerek var gücüyle hayata tutunmaktır bu noktada insanın. Aksi halde hayat bir rüyanın içinde kaybolur, gerçeklik algısı sekteye uğrar. Bu durumda kişi çoğunlukla yüce bir amaca, kendisine en somut gelen şeye, insanlığa hizmet etmeye adar kendini. Çocukluğun başından bastırılan öfkenin sonucudur bu. Yaşam amacını bulursa insan uçurumuna bakmayı keser. Böyle anlarda büyük bir yaşama sevinci ortaya çıkar, gücünün doruk anlarını yaşadığı zamanlar pek sıktır kişinin. Öfkesi içinse artık çok geçtir, yazgısı yaralı kalmaktır. Zamanın perdesi örtmüştür çoktan çukurunu, zirveye çıktığı gibi oradan da düşer sıkça. Kader onun için tökezleyerek ilerlemektir. Eğer kararlıysa özünü kontrol etmekte ustalaşır ama asla kendine şifa olamaz. Başkasının yarasını gözlerinden okur ama kendi boşluğuna bakma fikri bile hassaslaştırır onu.